Evet arkadaşlar, ölçme araçları konumuzun bir diğer videosunda portfolyoyu anlatacağız sizlere. Portfolyo tamamlayıcı ölçme ve değerlendirme yaklaşımlarından biri olup arkadaşlar, süreç değerlendirme için kullanılan önemli bir araçtır arkadaşlar. Tamamlayıcı ölçme değerlendirme yaklaşımlarından sadece portfolyoya değineceğiz bugün arkadaşlar. Portfolyo belirli aralıklarla öğrencilerin belirli çalışmalarının biriktirildiği dosya ya denir arkadaşlar. Muhakkak duymuşsunuzdur. Özellikle grafik tasarım, görsel sanatlar alanlarında çalışan arkadaşlarınız varsa onların portfolyo oluşturduklarını ve bu portfolyolarda arkadaşlar belirli çalışmalarına yer verdiklerini muhakkak daha önceden duymuşsunuzdur bazı arkadaşlarınızdan. Portfolyo son yıllarda özellikle yapılandırmacı yaklaşımın da programlara dahil olmasıyla beraber süreç değerlendirmenin de öneminin artmasıyla birlikte popüler hale gelmiştir. Portfolyo dediğimiz şey de arkadaşlar öğrencilerin bir dönem boyunca, bir ders boyunca yapmış olduğu çalışmalara yer verilir ve bu çalışmalar bir sonraki senede veyahut da sonraki dönemlerdeki öğretmenlere bilgi oluşturmak için önemli bir kaynak oluşturur. Ayrıca sürecin içerisinde öğrencinin ne şekilde gelişim gösterdiğinin de gözlemlenebilmesi için portfolyolar önemli bir dayanaktır yine. Portfolyolar arkadaşlar öğretmenlere ve öğrencilere bilgi verdiği gibi muhakkak velilere de bilgi sağlamaktadır. Bir veli öğrencisinin yani çocuğunun portfolyosundaki çalışmalardan yola çıkarak onun ilgi alanını keşfedebilir ve ona daha sonraki öğrenim hayatında doğru yönlendirmeler yapabilir arkadaşlar. Veyahut da dediğimiz gibi az önce görsel sanatlar alanlarında çalışan kişiler için portfolyolar işe alım kısmında değerlendirme amacıyla da kullanılabilir. Böyle bu tarz portfolyolarda bireyler yapmış oldukları en iyi çalışmaları portfolyolarına koyarak iş değerlendirme kuruluna sunar ve sonucu beklerler arkadaşlar. Portfolyonun içerisine eğer siz bir gelişim dosyası oluşturmak istiyorsanız, yani öğrencinin gelişimini görmek istiyorsanız öğretmen olarak herhangi bir sınıf içi etkinlikte yapmış oldukları notlandırmalar, girmiş oldukları testler, ev ödevleri, kendi düşünce yazıları yani denemeleri, deney raporları gibi gibi birçok örnek şey koyabilirsiniz. Portfolyonun içerisinde dediğimiz gibi öğrenciye ait çalışmalar, gözlem notları, gelişim notları ve veli toplantı tutanakları yer alabilir arkadaşlar. Bu sayede öğrencinin gelecek dönemki öğretmenlerine, velilere ve diğer bireylere önemli bir dönüt vermiş olursunuz. Nitekim öğrencinin kendisi de yapmış olduğu çalışmaları eleştirel bir gözle incelediğinde kendi gelişimini, eksikliklerini görebilecektir portfolyo sayesinde.
Portfolyonun ana amacı öğrencinin gelişimini izleme imkanı sunmasıdır arkadaşlar. Öğrencilerin ne şekilde gelişim gösterdiklerini, var olan eksikliklerini ne kadar sürede kapattıkları ve ne şekilde kapattıkları konusunda portfolyolar bizim için önem arz etmektedir arkadaşlar. Bunun dışında arkadaşlar öğrencilere az önce de söylediğimiz gibi kendilerini, yani öz değerlendirme yapabilmelerine imkan tanır portfolyolar arkadaşlar. Öğrenmenin devamlılığını sağlar arkadaşlar portfolyo. Yani 6. sınıftan 7. sınıfa geçen bir öğrenci için portfolyo oluşturulması demek o 6 ile 7 arasında bir kopma olmaması, 6'daki portfolyonun devamında 7. sınıfta da eklemeler yapılarak gelişim sürecinin kesiksiz, yani sürekli bir şekilde ilerlemesine olanak tanır portfolyolar. Dediğimiz gibi süreç sonuç ilişkisinin ortaya konulması için önemli bir dayanak oluşturur bize portfolyo. Bizim elimizde öğrencinin test sonuçları vardır. Yani bu çoktan seçmeli, yazılı yoklama gibi testler. Bir yandan da portfolyoları vardır. Biz bu iki veri arasında bir ilişki kurarak ne yapabiliriz arkadaşlar? Öğrenciyi daha sağlıklı ve doğru bir biçimde değerlendirebiliriz. Portfolyoya dair diğer önemli hususlar arkadaşlar, muhakkak portfolyolar oluşturulup bir kenarda bırakılmamalı. İncelendikten sonra öğrenciye dönütler verilmeli ve öğretmen tarafından yönlendirmeler yapılmalıdır arkadaşlar. Öğrencinin özellikle keşfedilen bir ilgi alanı olduğunda öğrencinin o ilgi alanına yönelmesi sağlanabilir ve velilerine de bu konuda bilgi verilebilir arkadaşlar. Yine öğrenciler sadece kendi portfolyoları odaklı olmamalı, akran öğrenmesi, yani yarıştan ziyade akran öğrenmesi ortamıyla arkadaşlarının portfolyolarında inceleyerek değerlendirmesi sağlanabilir. Bakın buradaki önemli husus şu, yarıştırmayacağız arkadaşlar çocukları. Buradaki önemli husus akran değerlendirme. Başka ifadeyle eleştirel bakış açısı kazanabilme davranışını öğrencilere aşılamaya çalışacağız. Pek tabii ki portfolyonun kalabalık sınıflarda uygulanması zordur arkadaşlar. Çünkü her bir öğrencinin portfolyosunun toparlanması ve değerlendirilip öğrenciye geri bildirim verilmesi oldukça ciddi bir zaman gerektirir arkadaşlar. Ve muhakkak portfolyo kullanmadan önce her testte olduğu gibi, her ölçme aracında olduğu gibi amaca muhakkak karar verilmelidir. Siz bu portfolyoyu neden oluşturuyorsunuz? Yani öğrencinin en iyi çalışmaları mı olacak, öğrencinin tüm çalışmaları mı olacak gibi kararlar vermeniz lazım öncesinde. Aksi durumda portfolyo amacından sapacağı için geçerliliği düşecektir arkadaşlar.
Portfolyonun puanlama ve değerlendirme yöntemine de muhakkak önceden karar verilmelidir. Ana amaç portfolyo okunduktan ve değerlendirildikten sonra öğrenciye not vermek olmamalı. Ancak öğrenciye bir puanla eksiklikleri gösterilmelidir portfolyolarda. Ve bu işlemin nasıl yapılacağı öğretmen tarafından önceden bir puanlama anahtarıyla, yani bir rubrikle muhakkak belirlenmelidir arkadaşlar. Portfolyo değerlendirme yaklaşımı da bu şekildeydi arkadaşlar. Hepinize sağlıklı günler diliyorum. Herkese iyi günler, kolaylıklar.